Hay Allah'ım, ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım ben? Nasıl yetişeyim ben? Hey! Neredesin? Ay yarabbim ya. Of. Yok. Yetişemeyeceğim. Mümkün değil, yetişemeyeceğim. Yetişemeyeceğim kesin. Gökhan! Oğlum!
Öğretmenim ne yapıyorsunuz burada?
Oğlum benim arabamın tekerleği patladı. Yolda kaldım, benim acil telefon etmem lazım. Telefonu yanında mı?
Yanımda öğretmenim.
Versene. Versene bir bana. Sağ olasın. Bakayım. Hadi Taner. Hadi hayatım aç şu telefonu. Hadi Taner'cim. Hadi aç şu telefonu. Açmıyor. Açmıyor. Veysel'in numarası da ezberimde değil. Yetişemem. Gökhan senden bir iyilik daha isteyeyim mi? Bir iyilik daha. Bisikletini ödünç alabilir miyim?
Tabii tabii buyurun öğretmenim.
Canımsın oğlum. Sana ne kadar teşekkür etsem az, tamam mı? Bu iyiliğini de asla unutmayacağım. Hadi bakalım. Hadi dikkat et kendine.
Ha geldiler mi?
Ha yok yok ya. Leyla Hanım'ın arabası. O gelecekti de. O geldi.
He.
He, aradı zaten.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun gelin. Çay koymuştuk. He? Sıcak sıcak içersiniz, iyi gelir. Buyurun.
Sağ olun Taner Bey. Çok fazla vaktim yok. Bana bahsettiğiniz bu yatırımcı var ya, ben onun gönderdiği sözleşme maddelerini inceledim.
Hı hı.
O konuyla ilgili bahsetmek istediğim birkaç bir şey var.
Ne o sıkıntı var ya?
Hı hı.
Merak etmeyin, şimdilik hiçbir şey yok. Ama yatırımı alma süreci ve sonrası biraz teferruatlı olacak gibi görünüyor.
Nasıl teferruatlı gibi gözüküyor?
Yani şöyle ki gitmeniz gereken yerler, imzalamanız gereken tonla belge olacak. Biraz üzerine düşündüm. Bana tam teşekküllü bir vekaletname verirseniz işleri hızlandırabilirim.
Biz vekalet veriyoruz normalde de tam teşekkür nasıl oluyor bunun?
Nasıl olacak?
Şimdi şöyle, siz vekaleti verince şirketin tüm evrak işlerini sizin adınıza ben yönetmiş olacağım. <laughs> Yani şirketinizin avukatı olacağım. Siz de rahat rahat böyle icatlarınıza odaklanırsınız. Ne bileyim bürokrasidir, kağıt işleridir. Bunlarla kafanızı yormazsınız. Ne dersiniz?
Hay Allah'ım ya.
Merak etmeyin yani bu sadece bir formalite. Hem uzun vadede size çok fazla bir kolaylık sağlanacak.
Eyvallah öyle olacaktır illa da şimdi biz sizi yormayalım böyle evrak işleriyle falan. He?
Ya olur mu Taner Bey? Ben avukatım, işim bu benim. Ayrıca bana o kadar çok iyiliğiniz dokundu ki ben bir şekilde karşılığını ödemek istiyorum.
İmzalama Taner. Üstünü imzalama.
Ya tabii ki karar sizin.
Allah sen biliyorsun amcaoğlu. Sen bana imzala dersen imzalarım.
İyi madem imzalayalım. Yani değil mi?
Hani uğraşmayacağız değil mi? Hı?
Tamam. Şöyle her sayfaya birer imza atmanız yeterli olacaktır. Şuraya.
Bir daha hiç öyle evrak işleriyle falan uğraşmayacağız.
Hayır, her şeyi ben halledeceğim.
İyi bakalım.